Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sosyal medya platformu olacak. Ve, ve bugünkü video içindeki sosyal medyamız Instagram olacak. Instagram platformu da, da diyebiliriz buna. Ve Instagram'da ne yapacağız? En çok sorulan sorulardan bir tanesi o olabilir. Instagram'da Instagram hesabınızı güzelleştirme yapacağız. Eğer bu da sosyal medyada daha çok alakalı videolar görmek istiyorsanız kanalda like ve aşağıda yorum kısmında fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Önce intro gelsin. Evet. Başta istediğiniz videonun devamını canlı yayında istiyorsunuz. Biz o zaman hiç vakit kaybetmeden hızlıca beş maddeye geçelim. İlk maddemiz Instagram efektleri. Instagram e efektleri birçok farklı renkte kullanacağımız efektlerimiz var. Siyah, beyaz, açık ton, koyu ton gibi saydığımız bir sürü, bir sürü efektler var. Ee, gelelim ikinci maddemize, şaşı tipi. Şaşı tipi dediğimiz mesela e, şema rakamları vardı. İşte farklı rakamlar vardı. Bunları Instagram'da kullanabilirsiniz. Özellikle eğer bir post paylaşıyorsanız veya post yani fotoğraf da diyebiliriz buna. Onları paylaşıyorsanız onun tam fotoğrafın ya sol köşesine veya sağ köşesine hiç fark etmez. Köşe hiç önemli değil. Herhangi bir yere yazarsınız, ilginizi çekecektir. Yani insan hem ilgisini çekecek hem de siz kendiniz koyduğunuz fotoğrafı veya postunuzu kendiniz bile beğenmiş sayacaktır Instagram. Veya siz de kendiniz sayabilirsiniz bunu. Üçüncü maddemize devam ediyoruz. Üçüncü maddemiz artık birazcık daha Instagram üzerine daha çok gidiyoruz. Ve hesabımızı güzelleştiriyoruz. Güzelleştirme derken şimdi dersiniz ki hani bu adam neye anlatıyor gibi sorular tabii ki de olacak. Bu YouTube'da çünkü. Yani şu mantıkla düşünün bir de. Şimdi Instagram'da birçok insan bunu yapıyor. Özellikle kendi kişisel hesaplarında veya profesyonel hesaplarında yapıyor bunu. Ben de tabii birkaç bununla alakalı tecrübelerim var. Özellikle benim yani ikinci hesabım olan profesyonel hesabım var. Takip etmek isteyen varsa linkte olacak, sabitleyeceğim, oradan takip edebilirsiniz. Neyse, ben konuma geri dönmek istiyorum. Ee, üçüncü maddede yani.
Hani fotoğraflarınızı böyle hani daha farklı boyutta yapmayın. Hani ayrı bir boyuta koymayın. Neden biliyor musunuz? Bu bir yerden sonra yamaçlıklı hale geliyor. Bu sefer insanlar diyecek ki bu yamaçlıklı hali neden beğenelim? Çok anlamsız diyecekler. Ama siz öyle bir şey yapın ki insanlar beğensin. Hatta Instagram'da keşfete bile düşebilirsiniz. Bak bu üçüncü madde çok önemli. Bunu yaparsınız. Bunu yaparsınız eğer, bu arada çok pardon. Bunu yaparsınız otomatik olarak gerçekten sizi keşfete düşebilir. Dördüncü maddemiz keşfete düşmek. En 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 önemli şey bu. Buna Türkiye'de anahtar kelime diyoruz. İngilizce ile birlikte hashtag diyoruz buna. Yani şimdi sizin attığınız fotoğraflarınızın altına bir anahtar kelimeler kullanıyorsunuz. O anahtar kelimeler sizleri Instagram'da keşfete düşmeniz için yardımcı olacak maddeler. Özellikle eğer buradan sizlerle çok çok iyisiniz. Ee, bu video size göre çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, söylediğim gibi bunlar son maddeme geliyorum, yani beşinci madde. Artık Instagram hesabınızı güzelleştirdiniz. Ve son olarak Instagram biyografi, yani kısa bir hikayemiz. İster kendinizi ufak bir hikayenizi yazın veya ister hashtag kelimelerinizi kendi biyografinizde kullanın. Ben e, gece gece hesabımda bunu yaptım. Anahtar kelimelerimi kullandım. E, öyle küçük bir biyografi hazırladım. Şurada love lifestyle yazıyor. Yani normal günlük yaşam tarzında bir şey paylaşıyorum orada genelde Instagram hesabımda. E, profesyonel hesabımda da ise genelde yaptığım işlerimi daha çok o hesaptan paylaşıyorum. E, işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Eğer bu video size faydalı olduysa ne mutlu bana. Faydalı olduysa, söyleyeyim bir daha söylüyorum. Faydalı olduysa like atmayı kesinlikle unutmayın. Beni desteklemek isteyen varsa aşağıda destekleyebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. İnstagram hesabım aşağıda bulunacak bu arada. Görüşürüz.